Evet arkadaşlar, bu videoda geçen videoda söylediğim gibi işte dört arkadaşa takipçi göndereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendimi gönderdim. Zaten bazı kişiler yoruma yazmıştı. Ee, kapak fotoğrafını yazıyorsun yirmi dört saatte on K. Niye kendini yapmıyorsun? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de yavaş yavaş on K'ya yaklaşıyorum. Ee, işte arkadaşlar üç arkadaş dört arkadaş seçtim. Bir video atmıştım, yedi yüz izlenmişti. yedi yüzün kişinin içinde bana dört kişi yazdı. Ee, bir arkadaş buydu, beş yüz takipçisi vardı. Ben buna bin beş yüz, bin tane gönderdim. Ee, bu, bu arada seslendirme videosu, videosu bu. Normal video çekerken bir ya-, ses kaydında yanlışlık oldu. Ses kaydı almadımış. O yüzden seslendirmek zorunda kaldım. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, burada zaten yazışmamızı görüyorsunuz. Şimdi derseniz ki yok yalan atıyorsun falan diye. Zaten takipçi şey gizliydi. Zaten bu arkadaşın takipçisi gelecek. Bu biraz yavaş. beş yüzlerdeydi takipçisi zaten. Ben sana ben buna şey gönderdim. bin gönderdim. Hemen gitti. bin beş yüz oldu. İsterseniz gidip kendi Instagram'dan gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de Emre'ye göndermiştim. Ee, eyvallah reis. İşte gönderdim. Ona da teşekkür etmişti. Bin, bir K gönderdiğimi söyledim şunu burada. Arkadaşlar bu videoda çekiliş yapmak istiyorum. Şimdi bir videoya ne kadar izlenir bilmiyorum. Eğer beş yüz izlenirse siz de bak aşağıda Instagram adınızı yazmayı unutmayın yorumlarda. Ya da bana S S alıp atarsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin yedi yüz seksen, seksen yedi, ya pardon seksen dört takipçisi var. Ben hemen bir gidip geliyorum. Evet, yeniliyorum. Hemen bir çıkıyorum. Gördüğünüz gibi iki bin takipçisi var arkadaşlar. Bir tane arkadaşın on bin takipçisi vardı. Onu da bin gönderdim. Zaten Emre de çok şey yapmış. Teşekkür ederim falan. Kendime gönderdiğim takipçileri göstereyim arkadaşlar. Aslında bunlar normal olarak kendisi böyle profilsiz. O kadar gönderdim ki profil olmayanlar da gelmeye başladı. Zaten yarısı profili var, yarısının yok. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videoda tam tamıyla beş kişiye göndermeyi düşünüyorum. Zaten çekiliş olarak şey yapacağım. Bundan sonra seçmeyeceğim. Bana abone oldunuz, like attınız, yoruma Instagram adınızı yazdığınızda S S atacaksınız bana bakın. S S atan sadece göndereceğim. İşte bilmiyorum, abone olmuş, e, like'ını atmış, yorum yapmış, sadece o kadar. Bana yazmamış Instagram'dan. E, onlara göndermiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken işi söyledim.
Zaten gönderdiğimi de gör, gör, gördünüz işte. iki bin yedi yüz takipçisi olan arkadaş vardı. Hemen onu üç bin olca, olmuştur. Yenileyince zaten gözükür. İnternetimde biraz sıkıntı olduğu için biraz gecikme oldu için özür dilerim arkadaşlar. Bu video normalde sekizde yayın, yayınlanması lazımdı. Zaten sekizde olmamış. Bu seslendirme videosunu yapacağım. Okuldan geldim gibi yapmaya başladım işte videoya. Ses kaydı almadığı için seslendirme video kalmak seslendirme zorunluluk oldu. İşte seslendirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç bin yedi yüz elli beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin yedi yüzdü. Direkt bir K geldi. Zaten internetimde biraz sıkıntı olduğu için yavaş yavaş yenileniyor. bir K takipçini gönderdim diye yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten söylemiştim. Birkaç önceki videoda söylemiştim. İnanmayan vardı. Yalan atanı bak işte Namık Kemal bilmem küfür etmişti. Hepsi yalan diye. Bu videoda zaten kanıtlı olarak gösteriyorum zaten arkadaşlar. Ee, yedi yüz yetmiş yedi işte gitti. bin takipçi tam olarak arkadaşa gitti. bin başkasına gitti. bin Emre'ye gitti. Ben bu videoyu, bu videoyu çekerken Emre de bin K, bir K olmuştur. Hatta bin iki yüz takipçi olmuştur. Ee, evet arkadaşlar, hemen bin, bu beş yüz takipçisi vardı. bin beş yüz oldu arkadaşlar. Hmm. Bu arada arkadaşlar takipçiler e, paralı, yani ücretli. Ücretli almak isteyen varsa ben Instagram'dan ya, Insta konuşamadım ya. Instagram'dan yazabilir, yazabilir. Ee, ödemeler inan, inin, ininal ve Paparo'dan yapılır. Ee, konuşamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Hmm, gördüğünüz gibi arkadaşlar kanıtlı bir şekilde, şekilde göstereceğim. Ee, <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin yedi yüz takipçisi vardı, üç bin yedi yüz oldu. Ee, evet arkadaşlar, bu arkadaşının bin, tam on bin takipçisi vardı hatırladığım kadar. Tam on bin beş yüzdü. Şimdi on bir bin beş yüz oldu. Bunun takipçisini de gönderdim. Kendisi de teşekkür etmiş. Yani siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar bin takipçi. Yapmanız gereken abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sonra yorumlarda Instagram adını yazarsanız e, çekiliş zaten o otomatik kendisi uygulama yapacak. Ee, o yüzden yazmayı unutmayın. Ee, sonra bana S S atarsanız sevinirim. Atmayanı yok işte, öyle diyebilirim. Zaten yavaş yavaş Emre'nin geliyor. Emre mi? Evet, Emre'ninki zaten yavaş yavaş gitmeye başladı.
Evet arkadaşlar, teşekkür etmişler. Ee, ben de kalp gönderdim. Bundan sonra zaten beş kişiye göndermeyi düşünüyorum. Hadi bu videoyu buraya kadar izleyen bana Beşiktaş yazsın. Beşiktaş yazsın. Bir de e, Instagram adını yazsın. E, bir de e, bana abone olup olmadığını S S atsın. Bir video, bir sonraki videoda göndereceğim arkadaşlar size işte kaç kişi çıkacak. Ee, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüş, görüşmek üzere. Bir sonraki video neyle ilgili olsun, ücretsiz mi olsun, ücretli olsun, ee, neyle ilgili olursa olsun yazın. Bir sorunuz olursa Instagram'dan yazarsınız, çözerim. Hmm, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Aşağıda botunu ücretsiz olarak atarsanız sevinirim. Yarına kadar ben de on K olurum. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.